Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle satranç öğreneceğiz. Ee, ilk önce ana temeli olan taşlardan başlayalım. Satranç tahtamız böyle altmış dört kareden oluşuyor toplam. İlk önce piyonu tanıtalım. Küçük bir puan değerinde piyonumuz küçük. En küçük taşlardan biri olabilir, yani sayılabilir. Bir puan. Yani e, onu oyunda aldığınızda bir puan kazanıyorsunuz. Hemen e, ne tarafa gittiklerini siyah piyonla çizeyim. Mesela burada bir piyon olduğunu düşünelim. Eğer burada piyon varsa bunu çapraz yiyebilir. Ama eğer piyon, piyonu burada olsaydı düz yiyemeyecekti. Peki burada mesela tehdit olduğunu düşünelim. Onu yiyebiliyoruz. Burada bir şey olmuyor zaten. Kilit haline geliyorlar. Çünkü bu da hareket edemiyor, bu da hareket edemiyor. Kilit deniliyor buna. Yani ama önünde taş yoksa mesela böyle serbest, hiçbir şey yok. İsterse düz gidebiliyor. Son yataya ulaştığında da bu taşlardan bu taşlardan bir de bu taşlardan birine dönüşebiliyor son yataya ulaştığında. Yani bu son yatay. Burası. Bir piyon. Şimdi ata geçelim. Görünüşü zaten at gibi. Zaten benziyor. üç puan değerinde aldığımızda üç puan kazanıyoruz. L gidiyor. Tabii L deyince aklımıza büyük L geliyor, küçük L geliyor. O yüzden şöyle yapalım ben size. Buraya sayıyoruz. bir, iki, üç, yani bir, iki, üç ve dön. Bu L şeklinde. Yani gideceği yer burası oluyor. Burada bir taş varsa yiyebiliyor. Yani L dediğinizde aklınıza hiç buradan böyle buraya kadar bir L gelmesin. Öyle çok büyük oluyor zaten. Küçük L. Biz şöyle kodlayalım aklımıza. bir, iki, üç ve dön diye kodlayalım. At yaptık. Bu piyonumuz. Ve şimdi sırada kale. Kale beş puan değerinde. Ee, onu kazandığımızda beş puan kazanıyoruz. Ve hemen nereye gittiğini açıklayayım. Buradaysa mesela piyonlarla gösteriyorum. Bu piyonlar, bu piyonu nereye koyduysam buraya, bu kadar yere gidebiliyor yani. Şuralar, bu yataylar, bu yataylar. Yani açıkçası düz gidiyor diyelim.
Fil nasıl? Böyle tahta üzerinde. Mesela burada bir taş var. Bunu böyle yiyor diyelim. İstediği kadar düz gidebilir. Kale burası. Ve fil. Görünüş pek file benzemese de üç puan değerinde filimiz var. E, çapraz gidiyor. Çapraz yani şöyle bu piyonlarla açıkladığım yerler veya yani böyle çapraz. Mesela buradan böyle. Burada bir taş olduğunda yiyebiliyor çapraz giderek. Ve şahın en büyük yardımcısı vezir. Vezir dokuz puan değerinde. Ee, her yere gidebiliyor. Yani şöyle kale düz gidiyor demiştik. Siyah kale düz gidiyor. Düz şöyleydi değil mi? Böyle gidiyordu. Ve fil demiştik. Fil demiştik. Fil gibi de çapraz gidiyor. Yani şöyle. Şahın en büyük yardımcısı olduğundan hem kale gibi hem de fil gibi gidiyor. Bu dokuz puan değerinde. Vezire benziyor. Bu da şah, kralları. Kralları sonsuz puan değerinde. Yani puanı sonsuz. Onu kaybedersek maçı da kaybederiz. Ee, sonsuz puan değerinde nereye gidiyor? Etrafındaki kaleler, kareler yani vezire benziyor. Burası düz. Burası, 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 burası ve burası, burası. Yani bu piyonla çizdiğim yerlerin hepsine gidebilir. Aslında her tarafı gidiyor ama sadece bir kare gidebiliyor. Çünkü öğretmenimiz bize şöyle anlattı. E, karınları çok şişko olduğu için yürümekte zorlanıyorlar. Bu yüzden bir kare gidebiliyorlar her tarafa. Ve unutmadan mesela iki şahın böyle geldiğini düşünelim. Bir şah buradan buraya gelirse çapraz gidiyor demiştik bir kare. Gelirse mesela böyle dip dibe durduğunu düşünün. Böyle gelemezler. En az bir kare boşluk olması lazım. Çünkü dediğim gibi göbekleri çarpışıyor o zaman. Öğretmen bize öyle anlatmıştı. Böyle gelince göbekleri çarpıştığı için bir kare boşluk olmak zorunda aralarında. Yani sonsuz puan, dokuz puan, üç puan, bu da üç puan, aynı bunlar. Bu bir puan ve bu da beş puan. Yani şah, vezir, fil, at, Piyon ve kare. Taşlarımız bunlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.